Şimdi aslında iç açıcı bir program çekmeyeceğiz. İnsan kendi köpeğini öldürür mü? Konumuz ne? Yani ötenazi. Arkadaşlar merhaba. Guardia Turca'dan sevgilerle. Ötenazinin biz psikolojisini tartışacağız. Çünkü ben bunu yaşadım, çok yaşadım yani defaten yaşadım. İnsan kendi köpeğini öldürebiliyor mu? Şimdi belli hastalıklar var arkadaşlar. Mesela leishmania var. Her ne kadar tedavi için elinizden geleni yapsanız da leishmania tedavisi olmayan bir hastalık. Yani sadece öteleyebilirsiniz. Leishmania'nın Türkiye'de olmayan ilaçları var. Yurt dışından kaçak geliyor. Çok büyük servetler ödersiniz. O ilaçları satın alırsınız falan. Sadece 2 yıllığına maçı uzatmış olursunuz Leishmania'da. Çözüm değildir. Bir de o 2 yıl içinde hele benim gibi böyle köpek sayınız fazlaysa risk almış olursunuz. Neden? Bir tatarcık sineği gelip leishmanyalı bir sineği sokarsa, diğer köpeklere de sokarsa onlara bulaştırır. Hatta gelip sizi sokarsa size de bulaştırır. Yani insana da geçen bir hastalıktır leishmania. O yüzden leishmania'da risk alamazsınız arkadaşlar. Leishmania'da ötenazi gerekir. Şimdi geçmişte böyle hani beni çok zorlayan iki olay var. Bir bizim Kotan var. Şimdi Kotan 7 yaşında yoğun epilepsi başladı Kotan'da. Ama anlatamayacağım kadar sık krizler geçiriyor ve anlatamayacağım kadar acı çekiyor hayvan. Yani şöyle düşünün. Ağrı kesici verirdim ben ona. Yani hatta Rusya'dan aylık etkisi olan yani ağrı kesiciler var. Vuruyorsunuz iğneyi, bir ay etkili. Onlara kadar getirttirdim. Şimdi ağrı kesicisinin etkisi geçtiği zaman Kotan duvarın karşısına geçerdi. Sürekli duvara kafa vurmaya başlardı. Yani adam yani nasıl ağrıyorsa artık başı çok da sık epilepsi krizi geçirirdi. Tabii biz de ailecek Kotan'a çok düşkündük. Çok severdik Kotan'ı. Tedavisiyle ilgili her şeyi yaptık. Tabii bu bakın her şeyi yaptık süreci 2 yıldan bahsediyoruz. 7 yaşından 9 yaşına kadar sürdü o.
Yani işi biraz uç noktalara taşıdık. Rus bir bayan vardı, Eleanor diye, biyoenerji uzmanı. Haftada 3 gün Eleanor araçla bizim eve getirilip Kotan'a masaj yapıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Yani hayvan rahatlasın diye. Tabi bu arada benim çok ciddi veteriner arkadaşlarım var. Yani 20 yıllık, 30 yıllık arkadaşlarım var. Veteriner Emre vardır mesela. Çok eski arkadaşımdır. Bodrum'da Aytunç Kayrakçı var. Benim liseden arkadaşım, asker liseden arkadaşım. Veterinerdir, belediye başkan yardımcısıdır falan. Tabi Aytunç görüyor, Emre görüyor. Adnan Menderes Üniversitesi'ne götürdük. Orada Profesör Doktor Ali Belgeler falan gördüler. Herkesin dedi yani bu köpeğin uyutulması lazım, ötenazi gerekiyor falan dediler. Ama biz de Kotan'ı çok seviyoruz yani. Kotan'ı çok sevdiğimiz için şey yapamadık. Yani kopamadık. 2 yıl sürdü bu süreç. 2 yıl Kotan çok büyük acılar çekti. Bizde de kurtulma ümidi var. Ama bütün bu işin hekimleri, otoriteler diyorlar ki yani kurtulma şansı yok kardeşim. Yani sen maçı uzatıyorsun ama maçı uzattıkça da bu hayvan acı çekiyor falan diyorlar. Yani öyle bir noktaya geldim ki benim sevgim ya da bizim ailece ona duyduğumuz sevgi hayvan için zulme dönüştü. En son uyutma kararı aldık. Yine arkadaşlar benim çok sevdiğim meşhur Dogo Arjantin'im vardır. Böyle yağlı boya tablom vardır. Elida. Elida Leishmania'ya yakalandı. 7 yaşında mıydı? 8 yaşında mıydı? Neydi? Elida ile çok uğraştım. Çok uğraştım yani. İşte yurt dışından ilaçlar getirildi. Bir dönem Yunanistan'dan geldi. Yani Güney Kıbrıs Rum kesiminden getirttirdik. Sonra Ukrayna'dan getirttirdik ilaçları falan. O da çok büyük acılar çekti. Çok acılar çekti yani. Arden biliyorsunuz lenf kanserinden çok çekti. Onun dışında yine lenf kanserinden çok çeken Zeyno diye bir kangal köpeğim vardı. Bakın unutmayacağım köpeklerim bunlar. O da çok acı çekti. O da yani Zeyno'ya ötenazi yapıldı. Şeye de Elida'ya da ötenazi yapıldı. <coughs> Yani hayatım boyunca böyle 7-8 kere yaşadım bu olayı ben. Tabii ben köpek sayısı çok bir adamım. Yani normal bir insan bu kadar çok yaşamaz. Yine benim eski dostlarımdan veteriner Mustafa Bey var. İşte ilk Zeyno Kangal. 2004 müydü, 2005 miydi o yıllar? Artık yani hayvan nasıl acılar çekiyor. Kanser ileri seviyede. İnliyor. Dayanamadım. Mustafa'ya dedim ki ötenazi yapalım.
Şimdi orada tartışmak istediğim konuya geliyoruz. Mustafa bana şöyle bir şey söyledi. Abi dedi, sen çok duygusal bir adamsın. Benim de dedi iyi bir müşterimsin yani. O zaman benim 100 tane kangal var, öyle düşünün yani. 100 kangal var. Cane Corso, Rottweiler, Presa Canario, toplamı da Danua falan var. Toplamı da Napolitan Mastifi vardı. Toplamı da işte 150 köpeğim var. Yani 100'ü kangal, 10 tane Rottweiler, 10 tane Cane Corso, 10 tane Presa Canario, işte bir 10 tane Napolitan Mastiff, 10 tane de Danua var. Öyle düşünün yani o tarihte. Dedi sen benim çok kıymetli bir müşterimsin abi dedi. Köpeklerine de çok düşkünsün. Şimdi de köpeğin çok acı çekiyor. Ben sana dedim bu köpek acı çekiyor kurtulmaz diye ama şimdi ben senin huyunu da biliyorum dedi. Bu köpeği ötenaziyi ben yaparsam dedi. Sen dedi Mustafa benim köpeğimi öldürdü psikolojisine gireceksin dedi. Ben de çalışmayı bırakacaksın dedi. Ya olur mu öyle şey falan dedim. Yok abi dedi yani. Bir dedi ötenazide kullandığımız ilaçlar dedi hayvanlara çok acı çektiriyor. Sen de dedi başından ayrılmayacaksın. Genelde veterinerlere dedi teslim ederler köpekleri. Veterinerler uyutur sonra işte cenazesini geriye verirler. Ben senin huyunu biliyorum dedi. Başından ayrılmayacaksın. Hayvanın çektiği acıyı göreceksin. Bu sefer dedi bana düşman olacaksın falan. Ne olacak Mustafa dedim. Abi dedi yani bir hekim olarak şunu söyleyebilirim dedi. En kesin ölüm dedi mermiyle ölümdür. Köpeği vurun dedi yani. Şimdi bunu tartışmadım ben. Yani benim için önemli olan en acısız ölüm. O zaman vuralım Mustafa dedim. O zaman da bizim çiftlik kalabalık. Arkadaşlar var. İki tane Burhan var. Önce Burhan'ın birini çağırdım. Burhan da çok kıyıcı bir çocuktur yani sert bir çocuktur. Burhan dedim Zeyno'yu vurur musun dedim. Vuramam abi dedi. Vuramam abi dedi yani ben Zeyno'ya kıyamam dedi. Öteki Burhan'ı çağırdım. O da vuramam dedi. Davut var, Davut'u çağırdım, vuramam dedi. Allah Allah, Adem'i çağırdım, vuramam dedi. Selçuk'u çağırdım, vuramam dedi. Ercan'ı çağırdım, vuramam dedi. Kimi çağırırsam vuramam diyorlar. Hani bu vuramam diyen adamların hepsi de çok sert adamlar yani. En son bizim bir Mehmet amca vardı. İhtiyar. O da rahmetli oldu şimdi. Bir gün Mehmet amcayla da ilgili anıyı anlatırım. Mehmet amca benim kahyalığımı yapıyordu çiftlikte. O zaman işte bende 100 tane şey vardı. 100 civarında. Zanen keçisiyle 100 civarında sakız koyunu vardı. Onları gezmeye götürürdü. Dağa çıkartırdı, gezdirirdi, otlatırdı, getirirdi akşamları falan. Mehmet amca geldi kulağıma eğildi. Dedi ki sen Zeyno'yu çok sevdiğin için dedi. O zaman Bozo'yla Zeyno. Benim böyle en gözde köpeklerim. Zeyno'yu çok sevdiğin için dedi kimse Zeyno'yu vurmak istemiyor dedi. Yani yarın her ne kadar sen demiş olsan da dedi. Ya işte Zeyno'yu bu vurdu falan diye içinden geçirirsin falan diye vurmak istemiyorlar dedi. Ne yapacağız dedim. Kendin vuracaksın dedi.
Neyse ben Zeyno'yu kendim vurdum arkadaşlar. Tabii zor bir şey adamın sevdiği köpeği vurması. Ama öteki taraftan çok acı çekiyordu. İşte bu olaylar olmasını istemiyor kimse ama genelde insanlar duygusaldır bakın. Yaşam, ölüm bunların hepsi canlılar için. Canlı hayvanınız varsa insanlar gibi onlar da yaşıyorlar, sorun. Hayvan çok acı çekiyorsa arkadaşlar, hani ben onu seviyorum diye çok da uzatmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Çünkü inanın bu gerek lenf kanseri, gerek leşmanya, yani bunların süreçleri çok sıkıntılı, çok ağrılı, çok sancılı süreçler. Yani kimi zaman ölmesine karar vermek tabii orada işin içine tanrıcılık gibi bir şey giriyor. Yani sen karar veriyorsun ölüp yaşayacağına ama tabii bunu hekimlere danışarak yapıyorsun. Yani zor anlar yaşamadık değil. İşte ötenazi böyle bir şey arkadaşlar. Kimi zaman şey yapmak gerekiyor. Yani bu kararı vermek gerekiyor. Ben hep orada empati yaptım. Kendimle ilgili düşündüm. Aynı koşullarda ben olsam ne düşünürdüm diye düşündüm. Ona göre hareket ettim arkadaşlar. İşte insan kendi köpeğini öldürür mü? Öldürmek zorunda kalabiliyor yani. Öldürmek zorunda kalabiliyor. Ötenazi diye geçiyor şeyde. Ve bunlar keşke olmasa diyor insan. Yani ama bizim ülkemizde biliyorsunuz yani bir leşmanyaya karşı çok erlişya, mesela erlişyayı bir biçimiyle tedavi edebiliyorsunuz. Ama hani leşmanyaya karşı sert tertibat almak gerekiyor. Hayvanınızı da iyi korumanız gerekiyor. Bununla ilgili ben programlarda çekmiştim size. Tabii kanserle ilgili diyebilecek bir şey yok. Kanser yani belli ırklarda genetik açıdan taşıdıkları kanser riski var ama yani hangi köpekte çıkar hangisinde çıkmaz onu bilemiyorsunuz. Yani aynı şey gibi düşünün, insanlar gibi düşünün. Kalple ilgili rahatsızlığı olan belli ırklar var falan. Sonuçta yani canlılarla beraber yaşıyorsanız canlılar kendi yaşam koşulları veya kendi yaşam standartlarında beraber getiriyorlar arkadaşlar. Acı olaylar bunlar, zor olaylar. Umarım hiçbiriniz yaşamazsınız, başınıza gelmez. Ama geldiği zaman da benim size tavsiyem hekimleri dinleyin arkadaşlar. Çok da uzatmayın bu işi. Yani ötenazi gerekiyorsa gerekiyordur, yapılması gerekir diye düşünün. Duygusal anlamda aman işi uzatalım, şunu da deneyelim, bunu da yapalım. Olmuyor. Hayvan acı çektiğiyle kalıyor. Biraz tabii şeydi, benim için de zor bir programda anılarım canlandı arkadaşlar.
Guardia Turca'dan hoşça kalın. Bu programda da bunu anlatmış olduk. Ötenaziyi anlattık. Ötenazi gerektiği şartta uygulanması gerekir arkadaşlar. Hayvanın iyiliği için uygulanması gerekir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.